Evet, gene bir seçim, gene bir kalabalık. Cesur Haber Gökhan Gülmez gene halkın, milletin içinde her zaman olduğu gibi. Ve şu anda AK Parti Bahçelievler ilçe binası önündeyiz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül verenler, Ekrem İmamoğlu'na oy verenler, gönüldaşları şu an Bahçelievler'de kesin sonuçlar açıklanmasa da şu an %51 gibi bir oy çokluğundan dolayı ilçe binası önünde vur patlasın, çal oynasın, eğleniyorlar. Cesur Haber Gökhan Gülmez farkıyla size Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binası önünden şu an canlı canlı çekimleri yapıyoruz. Dediğimiz gibi haberci her yere gider, her yerde çekimini yapar. Yeter ki dürüst haber yapsın, sağlam haber yapsın.
Çok güçlüdür yüreği, yaşasın.
Biz de her zaman basın ahlak ilkelerine uyarak, tarafsız olarak her türlü yere gidip her türlü çekimi yaparız. 35 sene evvel nasıl başladıysak 35 senedir aynı şekilde gidiyoruz ve gittiğimiz her yerde, her türlü ortamda herkes bize saygı gösteriyor çünkü bizi biliyorlar. Evet, biraz da yolun öbür tarafına geçelim. <clears throat> Bakalım burada neler oluyor. Burada da dediğimiz gibi burada da horon çekiyorlar. Tabii Ekrem İmamoğlu Karadeniz olursa horonda olmazsa olmazı. Burada evet çekiyoruz.
Bu dedum destan İmamoğlu destanı, bu dedum destan İmamoğlu destanı, onun gibisi yoktur, bekleyin Haziran'ı.
Evet. Duygu düşünceleri.
Tam yol ileri, bahar geldi ülkemize.
Mart'ın sonu bahar mı?
Efendim?
Mart'ın sonu bahar mı?
Mart'ın sonu bahar.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganı biliyorsunuz.
Yapılan haksızlığı kimse unutmayacak, yapılan haksızlığı kimse unutmayacak. Hele bir kazandı mı millet huzur bulacak. Hele bir kazandı mı millet huzur bulacak, millet huzur bulacak.
Evet, biraz da karşıya geçelim. Bakalım karşıda nasıl durumlar?
Gelir yanaşır, gelir yanaşır, bu şehrin insanına İmamoğlu yakışır.
Trafik şu an Bahçelievler'de felç yani.
Bu şehrin İmamoğlu
Ufak tefek silah sesleri, tabanca sesleri de geliyor.
Her şey çok güzel olacak.